Merhaba arkadaşlar, Bay Şişman'ın kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir bölümle sizlerle birlikteyim. Galatasaray Premier Lig kariyerinin 3. bölümündeyiz. Bakalım bu bölümde neler oldu? Daha güzel maçlar çıkarttık mı? Hepsi birazdan karşınızda olacak. Yeni bölüme geçmeden önce lütfen beğen butonuna basmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Zili de unutmayın. Hadi bakalım yeni bölüme geçelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, 3. bölümümüzde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen şuradan bir tekrardan hatırlayalım. Nerede kaldık? En son Bayern Münih'i yenmiştik. Şimdi sıradaki maçımız Celtic. Ondan sonra Liverpool maçı var. Carabao Cup'ta rakibimiz Kulüp Brugge. Ve bu bölümün son maçı da büyük ihtimal Barcelona olur. Bu bölümde kapatırız. Hemen Celtic maçına geçelim. Orada görüşüyoruz. Bakalım Celtic karşısında ne yapacak? 8 golle Premier Lig gol kralı.
And topping the scoring charts. Will he add more today on EA TV?
Yani bu adamın bizde olması büyük şans. Haydi bakalım gençler.
He has to be regarded always as a dangerous opponent, but what should we expect to see from him in this game, Lee?
Sakin, sakin. En azından
Well, Derek, they don't come much better than this lad. A real handful.
bu maçta gol yemeden farklı bir şekilde kazanabileceğimiz maç olsun.
Back fours all over the country have had a torrid time off him this season. From minute one to minute.
Bırak çıksın.
Fielding department. Well, they keep passing away.
Bak ya. Offside de olmaz zaten.
Passing opportunity. He read the cross, and now to batter it clear.
Lan ne yapıyorsun? Zaten topu almışsın. Dingil.
And moving forward effectively. Making sure nothing untoward happened.
Kafayı vur. Gönder, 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 gönder. Gönder, gönder, gelsin.
Oh, he's really opened them up here.
Vur lan. İşte bu be. Arkadaş bu nasıl bir şey ya?
The goal for 1-0, and that
Offside var gibi korktum biraz gerçi ama. Şimdi Malencim. İyi ki hızlı.
And he goes for the smash.
Yoksa orada Muhammed olsa yani
Lovely goal.
the opening goal of the game then.
olamazdı büyük ihtimalle. Haydi bakalım.
Well, showing excellent judgment to intercept.
Çok güzel.
Galatasaray really need more possession in this game, but when they've had the ball, they keep delivering the sucker punch.
Çok güzel.
A great advert for possession, counter-attacking football.
Ya arkaya arkaya canım arkadaşım.
It's really working.
Uzun bastım ben ya.
Corner kick awarded.
Arkadan mis gibi adam bomboştu.
Let's see if this will help them add to their lead.
Şuraya doğru gel oğlum.
Over it Comes.
Olmadı.
So 1 minute of stoppage time.
Öf.
That's what the officials have said.
Hem bakkala gittik hem adama pis faul yapıyorduk ha.
Conor McGregor. And so,
Geç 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 geç. Hızlı hızlı. Kim var? Sarı kart marı kart yok. Hiçbir şey yok. Devam et. Haydi bakalım. Malen.
as anticipated, plenty. Donyell Malen. Chance here. Still possibilities.
Ben niye plasa vurdum ki? Gelişine vursana.
What can he do from here? Really diving save.
Oo.
This could level it. Oh, goodness me, off the post. Don't forget, we have more live action from the Premier League coming up on EA TV.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu adamlar nasıl alıyorlar bunu ya?
It's Galatasaray taking on Liverpool.
Yeah, atmosphere is maintained, Derek.
Allah Allah. Gol atmadan gitmeyecek
Should be an absolute belter.
Ben lan.
Pull this up. Rifled against the post, but back in play.
İşte bu. İşte bu. İşte bu.
Good effective pressure.
Final third
Arkadaş bu ne ya? Ben Liverpool maçında bu kadar zorlanmıyorum ya. Sinirden kayıyorum ha.
Crossing opportunity.
Almak için değil. Abicim bu nasıl bir takım? Bir faul maul yok mu? Adam değiştireceğim. Şerefsizler. Lan nereye attın?
An unforced error, you've got to say.
Al. Dingil dingil. Şunu bir al. Çok güzel.
Oh, showing excellent vision. Chance to finish.
Kendi kendine atamadın.
Having been awarded the corner, they'll no doubt
Onu bile atamadın ya.
1-0 to the Arsenal was always my preferred.
Deplasmanda 1-0 yendik ama. Ya gerçekten çok şey oldum ya. Sinir oldum. Bir de %62 sen nasıl, sen ne yaptın da ya? Sen 100 milyon milyar sen ne yaptın?
Sen milyar, sen bu parayı sen ne yaptın?
Evet arkadaşlar, Liverpool maçına devam ediyoruz. 6. sırada kendileri görüyorsunuz. Biz 4. sıradayız. Yani kim kazanırsa o üst sıraya yerleşecek. O burası belli. Arkadaş Van Dijk sakat değil mi? Nasıl oynatıyorsun sen onu? Hayırdır? Ha, güncelleme yapmıyor musunuz? Oyna diyoruz. Luyindama ile başladık. Marco ile başlasak nasıl olurdu onu bilmiyorum.
racing. Every reason to believe this will be enthralling.
Galatasaray Liverpool Ali Sami Yen'den canlı yayındayız. Yine arka tarafta Hacı görüyorsunuz. Fazla buraları uzatmayacağım.
My name is Derek Ray, and with me in the commentary position is the former Arsenal fullback Lee Dixon.
Hemen maçımıza başlıyoruz. Hop başladık. Haydi bakalım.
And we've got Premier League action coming right up.
Devam et.
It's Galatasaray.
İşte bu.
Can they create something? He might profit from here, you know.
İşte bu. Ben sizi böyle vuracağım. Bak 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 bak.
You can make a strong case as you look at the
Sıçtım. Yetiş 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 yetiş.
Well, no danger now.
Harika.
Well, we know how troublesome he can be on the pitch, but what should we...
Harika. İşte bu.
Opportunity it is!
Bak bak bak, arkadan kim geliyor?
Will he?
Arkadan kim geliyor?
And a goal!
<laughs>
That will do it! They Been pushing for it, and now they've been rewarded.
İşte bu. Bir takla at oğlum şöyle ya. Hareket göster ya. Sen ligin gol kralısın sonuçta.
And that eventually leads to what amounts to a simple task.
Evet. Saçını sevdiğim bu golü engel olamadı.
Rounding the goalkeeper, 2v1, there's only one winner.
En güzel saçlı kaleci. 10 gol oldu.
Well, the action continues. Is there to be a response from Liverpool now? There needs to be.
İşte bu.
As we can see, Galatasaray haven't seen too much of the ball, but they won't mind.
İşte bu. Bak şimdi bak bak bak.
They're winning this game. And why? Because...
Can he do it?
Vur lan.
And a goal to increase their advantage.
<laughs>
That little bit of a cushion.
Ne yapıyorsun?
Now it's all about keeping the concentration.
Sevgimizi gösteriyorum size diyor. Kalp verdi kalp. Gedson Fernandes. Bak biraz önceki maçta o kadar zorlandım.
Well, here's the replay, and to be fair, the keeper, lovely goal.
Bunda o kadar zorlanmıyorum. Peki şey olabilir mi? Bunun nedeni biraz önceki maçtaki Celtic daha kapalı oynuyor. Yani bunlar çok önde bastığı için arkada boşluk veriyorlar.
Oh, to be a move if he stays like this, Derek. He's not happy.
O yüzden olabilir.
Just look at
Bunun nedenini yorumlara yazabilirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Ben niye böyle oluyor? Yani büyük takımlara karşı daha rahat oynuyorsun bilgisayarla.
So,
Yani bilgisayara karşı. Genelde küçük takımlar mesela ligde de Erzurum olsun, Hatayspor olsun. Onlar sana koyup geçebiliyorlar.
Henderson. Well, possession lost, intercepted.
Sakin ol. Bak gördün mü?
Real day. He's in behind. That is goalkeeping of the highest order and of the bravest order as well.
Puh! 3 olacaktı ne güzel ya.
Lovely ball.
Aa ne oldu?
So the whistle then. We're up the halfway stage in this match.
Geriye vermesek hiç dakikaya bakmadım ki saat kaç. 2-0.
Coming off the pitch.
İnşallah bir gol daha atarız.
Well, into the second half and an uphill. Couldn't quite find his teammate.
Çok güzel.
Could be a chance to break here.
Çok güzel.
Oh, what an opportunity.
Bir tane daha şöyle bir golümüz var mı?
Can he find the net?
Ha!
And a goal to increase their advantage to 3.
Abicim
Can they be stopped?
adam ikinci golünü attı. Niye hemen kalktın lan? Yatsana. Biraz tamam basit gol oldu da.
Questions about where his ball went to.
Dakika 51. Şöyle yapalım. 51'de de adam değiştirilmez ki ya.
Well, it's been such a one-sided game.
60'ı geçsin bari takım.
You just wonder how many more they could add.
Oyun. Şey dakika.
Real chance.
Offside yok. Offside yok. Huu, lan.
Well, they can say a big thank you to the goalkeeper.
Aa, 4 geliyor dedim ya. Tüh be.
That was inspirational.
Niye girmedim ki içeriye?
Well, that's as good as a goal.
Onu bir alayım ben canım.
Henderson, he was outthought just then.
İşte bu.
A real opening now.
İşte bu.
And up for grabs off the keeper. It'll be a corner.
Ne oldu? Ha, korner çıkmış. Lan ben de dedim.
Played into the centre of the box.
Hadi be.
He must struggle to get it away properly. Well read to win possession back.
Ulan Etebo gole gidiyordu ha. Ha, Etebo buradaymış lan. O kim o zaman?
It is advantage Liverpool here.
Well, given that we're in the second half and it has got a bit ugly from the scoreline point of view, what positives can you find, Lee?
Al onu, al onu.
Well, the team mark for Liverpool out of 10 for me.
Al onu.
5, I'm afraid. Not good enough. Disjointed, no cohesion.
Aa yanlış.
Work to be done on the training ground, that's for sure.
Gol yemeyelim. Sakin, sakin.
There will be 3 minutes added on at the
Ya bu.
Henderson. Well, a decent position for Liverpool to be in.
Dakika kaç?
Wijnaldum.
Puh, Allah belanı vermesin ya.
A goal!
92 olmuş artı.
Purely a consolation at this stage of the proceedings.
Şey artı 92 değil, artı 2 olmuş. Neyini seviniyorsun lan dingil? Ya sıfıra karşı bir maç şey yapsaydık ya.
He did so well to slip past his man. Left has to be left with the goalkeeper.
Bu yakın direkt fobisi
Your coach as a youngster to always protect your near post, and he just didn't do that.
bütün kalecilerde var.
And
Hocam bitir bari. Ha.
And there goes the final whistle.
İşte bu, yazdım.
Not Liverpool fans anywhere.
Yazdım, yazdım. Haydi bakalım. Geç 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 geç. Hiç beklemeye gerek yok. Evet, kim var? Kulüp Brugge'de kupa maçımız var. Hadi ona geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, Carabao Cup'ta 4. turdayız. Kulüp Brugge'e karşı oynayacağız. Biraz daha rotasyondaki oyuncularla oynamak istiyorum. Takım yönetimine geleyim buradan. Malen yerine Muhammed girsin. Malen'i çıkaralım. Burada Santrafor Doğan'a yer vermek istiyorum. Aktürkoğlu sen Kılıç'ın yerine gir. Oğulcan Çağlayan Sakan'ın yerine girsin. Yedin Saraç'ın yerine girsin. Hacı girebilir. 21.45 açık Walt Stadion derken maçımıza geçiyoruz arkadaşlar.
The Carabao Cup.
Carabao Kupası'nda saçma bir şekilde Galatasaray'la Kulüp Brugge oynuyor.
It is Club Brugge facing Galatasaray.
<laughs> O da olacak o kadar.
yeah, thanks, Derek, really getting to the point. Teams left.
Fazla uzatmayalım.
Who's going to hold their nerve? Looking forward to this one.
Hadi Muhammed, göster kendini.
It should be an absolute belter.
Formanın sana da yakıştığını göster dostum. Sürekli Malen oynuyor.
Eder Balanta. Well, not a great challenge.
Ya bırak!
Free kick here.
Gerizekalıların başkanı. Gıcık oluyorum bu şey ya.
Well, he didn't catch it the way he intended.
Kulüp Brugge vallahi ben gıcığım yani onlar. Lan ne oldu gene ya? Bu çıkıp duruyor ikide bir. Çok güzel.
And showing fine vision.
Harikasın.
Now showing excellent.
Lan!
And it's come off the keeper. And for the second time of asking, it's a goal.
<laughs>
The keeper, meanwhile, looks to the heavens.
Evet, ne yapıyorsun? Göster. Hop, yine düştün. Yine düştün. Geçen seferdeki yine aynısını yaptık ya. Gedson Fernandes.
Here we can take a look at it again. I'm sure the coaching staff will too.
Tamam, golü geç. Çok şeyim şu anda.
Just not good enough, you have to say that.
Heyecanlandım.
He spilled it right into the danger zone.
Golün tekrarını var göreydik ya.
At this level, you're...
Ya biz topu almak için faul yapıyorsunuz.
Well, that'll...
Bu oyunun şeyi bu, kuralı. Topu direkt alamıyorsunuz.
At the moment, I'm sure he wishes he took that back.
Ancak şey olursam böyle Van Dijk falan olman lazım.
Well, he did everything right, the movement and everything.
Bak topu alıyorum.
Vanaken. Well, danger here as he runs at them. And will it be the leveller?
Lan oğlum.
And they've only gone and applied that finishing touch. Well, the goal will not stand.
Offside, offside. Hocam.
It is offside.
Yeah, good football there, but just straight offside.
Galatasaray really need more possession in this game, but when they've had the ball, they keep delivering the sucker punch.
Oh, that is a majestic goal! Volleyed home with precision and style. Superbly done.
<laughs> Adam nasıl vurdu lan? Ben şut çekecek diye bekledim. Ayağının ucuyla bıraktı. Vay anasını sayın seyirciler be. Muhammed Muhammed'e pas verdi, gördünüz mü?
It's an absolute cracker.
Carabao Cup'taki iki gol, ikinci golü.
Well, a second goal for them here.
Muhammed ne yapıyorsun Muhammed? Aa! Tamam bırak hadi hadi hadi.
And the whistle.
Elim uyuştu ya. Geç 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 geç.
It's Galatasaray, and they'll be taking on Club Brugge.
Bak bak bak. Arkaya atacak şimdi.
Yeah, it's very easy to build a case for those two teams to make.
Ya faul yok ya.
Given it, the referee says penalty, and an opportunity for them to pull one back.
Yok faul yok. Ya ben niye her maçta penaltı yiyeceğim böyle mal gibi?
Could be his final rebuke,
Gene çıktı. Allah belanı vermesin ya. Çık şuradan.
I think, and the referee making that absolutely clear.
Nereye atacaksın? Sola atacaksın.
I like that.
Sağa attı.
A goal! Accurate from the spot. Well, 2-1 it is here.
Hadi bakalım.
There. Mohamed Kudus. Can he make it count?
Puh!
Well, the keeper wanted to take it cleanly and did.
Topu kontrol edişiniz.
Can he finish them off?
Oğlum ya.
Work to do. Into the advanced position.
Oh be.
It's the final whistle. The travelling fans are full of the joy because they are moving on.
Bu nasıl zorluk ya? 5 almış. 6 6 oynatıyorsun. Hala bitirmiyorsun. Geç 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 geç. Çok güzel arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir sonraki maçımıza geçiyoruz. Yine bunlarla oynayacağız zaten. Evet arkadaşlar. Bir rapor daha geldi. Hemen bakalım sizinle beraber. Bakalım bizim için efsane olabilecek birilerini bulabilecek miyiz? Bilal Sarı diyor. 59-79, 54-76 potansiyel. Saçma sapan birisi. 51-71. Abicim bunlar nerede ya bu insanlar? Senin 4 görüşün var. 4 yıldız görüşün. Nerede bu adamlar? Ya ilk başta gelen adamlar ne güzeldi ya. Bütün şeyini orada mı harcadın oğlum? Bütün şansını orada mı harcadın? Şimdi arkadaşlar basın toplantısını yapalım. Şimdi gençler bu maça geçmeden önce şu oyuncumuz bizim geleceğimizin parlak yıldızı. Santrafor'da oynuyor. Murat Doğan. 16 yaşında 68 ile oynuyor. Biz bu arkadaşı biraz daha geliştirmek açısından biraz daha fazla oynatmak istiyorum. Ama şu görünümüne bir çeki düzen verelim. Sana böyle parlak bir renk verelim arkadaş. Altın renkli. Oo, altın da güzelmiş ha. Şu ilginç bir şeye benziyor. Tamam, bunu yapalım. Kafayı yapamıyor muyuz? Çocuk altyapıdan değil mi ya? Niye yapamıyoruz? Bunu böyle kaydedelim arkadaşlar. Saçın rengini bile bari değiştireydik ya. Şöyle bir şey yapacağım. Bu maça Malen'le başlayıp Doğan'la devam edeceğim. Oyna diyelim. Evet, yağmurlu bir hava.
Right up.
Deplasmana gittik arkadaşlar.
He did well.
This one, the crowd are up for it.
Şimdi de ligde yenmek istiyoruz. Bir önce kupada eledik.
Players look like they're going to have a...
Hemen geçelim.
Enjoy the game.
And now they get the ball rolling.
Haydi bakalım gençler. <laughs> Dingil. Ya arkadaşım aldın topun içinden geçip ne?
Space for them here on the flank.
Bu adam ne lan? 155 mi hızı bu adamın?
Play it in.
Çocuğu.
Vanaken. And struggling to get the shot off. And the corner's been... Well, what about that opportunity a few minutes ago?
99 mu koşuyor böyle? Anlamadım ki ya.
We can see it again now. Now the delivery. And a goal! Now they've broken through. 1-0 here.
İlk golü yedik. Hadi bakalım. Çok severim ben. İlk golleri <laughs> beni gaza getirir. En çok sevdiğim şey hayatımda yani idolüm yani. İlk golü ben yemem lazım. Canım çekiyor, ne yapayım?
The opening goal of the game then.
Geç. Ya niye benim adamıma gitmiyor bu top? Çocukları.
Boetius.
Lan bassana topu, bassana.
Dominated possession, pressing.
Bassana.
They've created a lot from midfield.
Well, it could be on for him here. Is it going to be? And it's a goal. Level again. What a match this is turning out to be.
Ya bu suratıma bakar mısınız arkadaşlar?
Well, here it is again, and it's all about pace in transition.
Ben böyle maç yapmak zorunda mıyım ya?
They were so quick to get into the back.
Bu düşük takımlar niye böyle oynuyor?
They're remarkable.
Geç geç.
Even Steven, one apiece on this match.
Bilmem kaçıncı gol. Bana ne?
In behind for him to chase. And he's in. And still an opportunity.
Vur lan. Oğlum vursana ya.
Far away at all with the volley.
Bir şey var ya. Bir eksiklik var. Ben onu çözemedim ya.
Teams are ready to have a go at each other again. And fed forwards. It might be. And he scored not once, but twice.
Bu da şu da sana girsin.
They simply cannot stop him. And no wonder he's enjoying himself.
Ligde bomba gibi esiyor çocuk. Malen. Ne biçim bir isim koyduysanız çocuğa.
Well, here's the replay. Simple finish in the end.
12 gol oldu.
So there we have it.
Müthiş. Sakin.
Klostermann.
Klostermann.
Gedson Fernandes.
İşte bu.
Crossing into the middle.
İşte bu. Ananı. <laughs>
Made it a hat-trick. Absolutely unplayable today.
Bu adam ne zaman hat-trick yapmıştı? Birinci bölümde mi?
Well, here's the replay, and he doesn't need a second invitation. Beautiful strike to finish.
Harika. Ya bu adam ben seviyorum ya.
A chance to revisit the goal.
Yani ilk defa 2020'nin başında bir oynamıştım öylesine. Malen'le. O zaman daha düşüktü tabii.
Well, his players have followed his every command.
Keşke 4 kişi değiştirebilsek ya.
Shortage of goals in this match. 3-1.
<coughs> Hadi bakalım.
They will now make use of
Malen çık. Doğan gir. Böyle böyle yavaş yavaş çocuğu alıştıracağım. Bu sezon en azından 70 falan olsun. Lan bastım ya ya.
Douglas Luiz.
Douglas ne lan?
Kudus.
Çok güzel.
Oh, good vision. And it's there for him.
Çok güzel. Çocuk asist yaptı ya lan.
And there it is. Not any lingering doubts.
Çocuk asist yaptı ya. Bu dingil de gol attı. <laughs> Buna nasıl bir soru ya? Ben saat mi satıyorum?
Buna nasıl bir soru? Ben saat mi satıyorum?
If there were any lingering doubts about the outcome, surely they now have been removed.
Premier Lig'de ilk golümüzü attık.
Oh my goodness! He's got that so well!
Vay vay vay. Bu kim lan bu kel?
A goal of the highest class!
Kafasının üstü açık.
Fantastic technique!
Dost. Sen benim dostum değilsin. Kafaya bak.
It's early to volley it.
Yürü be, böyle bir şut var mı ya?
What a finish.
Adam havadan gelen, dümdüz gelen topa şey yaptı. Dost bost.
So the current scoreline, 4-2. Referee blows for full time, and it goes down as a victory for the visitors.
Neyse arkadaşlar. Malenimiz topu alsın,
Lee, what did you make of it?
Well, Derek, when the lead is extended to a two-goal margin.
evine götürsün. Tamam. Maç sonu röportajımıza geçelim. Ve Barcelona maçıyla bu bölümün sonuna geliyoruz. Evet arkadaşlar, bölümün son maçına geldik. Barcelona karşı oynayacağız. Evimizdeyiz. Buraları tamam ayarlamıştım zaten. Efsanevi sağanak yağışlı saat 17 maçımız. Kudüs 79'a gelmiş. Marcao 78 olmuş. Muslera 83 olmuş la, 80. Abo kaç yaşında bu adam?
And welcome. I'm Derek Ray, with me for commentary.
Galatasaray Barcelona Ali Sami Yen canlı yayını. Saçlara bakar mısın be ya?
To this one, everything pointing to a really lively matchup, this is.
Ben aynı kendim yapmışım ha. Ha! Griezmann falan filan. Bunlar çok zor takım. Evet Messi abi burada mısın? Tamam. Hadi Malen. Devam et oğlum.
And now they get the ball rolling.
Sakin.
Great, good atmosphere here.
Ben anlamadım.
Everybody looking forward to what should be a really entertaining game.
Lan Frenkie de Jong'a bak. Çakal. Var ya.
Become a match winner, but this man might be a decent shout. Lee, what are you expecting from him?
Well, Derek, how do you stop him? Very difficult, I would say. He's got absolutely everything, playing with such confidence.
Niye bu kadar şey amatör oynuyorum ya?
Defenders really need to up the game today to stop him.
Niye bu kadar amatör oynuyorum? Koş lan.
Can he give them the lead? Saved, but still a chance. No damage done.
Niye bana gelmiyor top? Çünkü ben bilgisayar değilim.
Derek, I still can't believe.
Saka. It's with Douglas Luiz. And they continue to advance. And a lot of options here. It has to be. And a goal! 1-0 it is.
Şu ne yapıyormuş?
They've been pushing for the opener, and now they have it.
Kaydı. Adam kaydı. Yani biraz duygu eksikliği yaşıyor olabilirim.
Well, this is worth another look, Derek. Lovely movement and guard.
Kusura bakmayın.
And he doesn't disappoint, does he?
Vay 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 vay. Gedson Fernandes.
1-0 then.
Ligdeki 3. golümüzü attık arkadaşlar. Biraz kendime şey oldu ya. Can geldi elime yüzüme. Şunu bir alayım canım. Bas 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 bas. Hop.
Tekrar verecek. Ne yapacak? Nereye gidiyorsun oğlum? Kendi kalene mi gidiyorsun? Tabii canım, şimdi bitirirsin.
And there it is, the half-time whistle.
1-0 önde bitiriyoruz arkadaşlar. Bak. Şu gene kendini şeyde zanneden,
Messi. Now Busquets. Frenkie de Jong.
rekabetçi modda zanneden bilgisayar. Çekil şuradan. Bak. Topu almışım, gene geldi aldı. Oğlum Messi, ağzına sıçacağım senin ha.
Griezmann. De Jong. It's opening up for them. And a goal here. The keeper unable to prevent it. Barcelona are level.
Well, here we see it again, some lovely quality passing, fluid as you like, and then the sheer power of the strike really.
Attık.
So a level contest, 1-1.
Attık ne ya? Yedik. Fark etmez.
Good piece of defending. In with a chance. Can he find the net?
<laughs>
Oh, how about that for a chip? Savour it. Pure brilliance.
Düş. <laughs> Arkadaş. Çok konsantre oldum.
Well, here it is again.
O yüzden konuşamıyorum.
It's all about the pace in transition.
Yani
They were so quick to get out further back, and when you get that close to the keeper, brilliant.
bilerek ona verdim ha. Yani onun bitiriciliği daha yüksek olduğu için. Bir de
Lovely dink.
hani geldim yandan pas verdim, gol attım. Kolay bir gol olmasın diye direkt verdim.
Well, just look at the reactions on the touchline. They just need to keep their composure now.
14.
This is far from over.
golümüze ulaştık. 2-1 yeniyoruz şu anda. Dakika 75 mi? Tamam. Şimdi biraz değişiklik zamanı. Tamam, böyle olur.
Well, a dramatic moment near the end, and that might well be the decider.
Malen kalsın şimdilik. Çünkü onları da oynatmadım mı bu sefer şey yaparlar yani.
15 minutes remaining.
Hocam niye böyle oldu? Hocam niye böyle oldu?
And we very much hope you'll join us for more. What can they pull out of the fire?
Şuradan gol yemeden bitirelim.
How will he react amid the press?
Vur lan. Oğlum vursana.
And there it is, the final whistle, and the fans will be leaving the stadium with smiles on their faces, Lee.
Bitti.
Well, it wasn't their usual bag for most of it.
Güzel oldu, güzel oldu.
Tight scoreline, but
Bayağı bir ağır darbe aldı Barcelona. Bu sene orta sıralardan çıkamaz büyük ihtimalle. Gerçi belli olmaz, daha ilk kaçıncı maçta? 10 maç yaptık belki de yani. O zaman arkadaşlar bu bölümü burada bitirelim. Diğer bölümde tekrar devam edeceğiz. Paris Saint Germain'le bir tane kupa maçımız var.
Continue to advance. A lot of options here.
Tamam, sen burada bağırma. Sesi kıssaydık keşke. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Those feelings. Right now I'm living in a daydream. It won't leave my mind. When I'm with you, yeah, nothing really matters. Don't need money or time.